Herkese merhaba, ben diyetisyen İrem Deveci. Bugün Sağlığın İncisi programında sizlerden gelen soruları cevaplamak için buradayım.
Müsabakadan önce kahve içmek doping olarak kabul edilebilir mi?
Müsabakaya iki saat kala altı ila sekiz kupa kahve,
Beyaz ekmek yerine kepekli ekmek yersem kilo verir miyim?
kepekli ekmekte posa, vitamin, mineral içeriği.
Çok kahve tüketiyorum. Bu bende nasıl bir etki oluşturur?
Şimdi kahvenin asıl biz etken maddesi kafeinden yola çıkarız her zaman. Günlük almamız gereken...
İrem Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
İlk sorumla başlıyorum. Bitki çayları zayıflatır mı?
Şimdi bazı bitki çayları bağırsak çalıştırıcıdır, bazıları da idrar söktürücüdür. Ama hiçbir bitki çayı gerçekten zayıflatmaz. Sadece daha fazla tuvalete çıkardığı için aslında vücudunuzdan su çıkışı olacaktır ve tartıda size o yüzden daha az gösterecektir, zayıflatmayacaktır.
Çok iştahlıyım, iştahıma engel olamıyorum, sık sık atıştırıyorum ve kilo alıyorum. Buna nasıl engel olabilirim?
Şimdi öncelikle bu durumun altında yatan nedeni bulmamız gerekiyor. Bu duygusal açlıktan dolayı mı yoksa bir fiziksel açlıktan dolayı mı? Bunun duygusal açlıktan olup olmadığını nasıl anlayabilirim diye sorarsanız, duygusal açlıkta herhangi bir duygu durum sonucu yeniliyor o yemekler. Mesela ben devamlı üzgünken yemek yerim veya ben devamlı mutsuzken yemek yerim diyorsanız bu duygusal açlıktır. Bunun sonucunda ne yapabiliriz? Mesela spor yapabiliriz, yürüyüşe çıkabiliriz, bu tarz şeyler yapabiliriz. Ama diğer türlü fiziksel açlıksa, yani herhangi benim duygularımdan bağımsız, ben mutsuzken de yemek yiyorum, mutluyken de yemek yiyorum diyorsanız o tür durumda da bunun oluşmasına neden olacak şey bizim yanlış besinleri tercih ediyor oluşumuzdan kaynaklanıyor olabilir. Şekerli besinleri fazla tüketiyor olabiliriz. Glisemik indeksi yüksek besinleri fazla tüketiyor olabiliriz veya az su içiyor olabiliriz.
Peki çok az yiyorum ama su içsem de yarıyor. Neden bazı insanlar çok fazla yemek yemesine rağmen şişmanlamazlar?
Şimdi aslında su içsem yarıyor diye bir şey yok. Muhakkak bunun da altında yatan bir şey vardır. Mesela bu tamamen aslında kişiye özel bir durum. Bu sizin fiziksel aktivite durumuna, durumunuza, beslenme durumunuza, tamamen kan sonuçlarınıza göre bile değişebilecek bir durumdur. Mesela biz genelde, özellikle ben genelde danışanlarımdan kan testleri isterim. D vitamini eksikliğinde kişilerde ne kadar kısıtlı bir diyet yaparlarsa yapsınlar zayıflayamama görüyoruz. Veya mesela T S H hormonlarının düşüklüğünde ne yaparsa yapsın zayıflayamıyor danışanlarımız. Veya çok az yediğinizden de kaynaklanıyor olabilir. Çünkü vücudumuz kendini olumsuz koşullara adapte etme amaçlı çalışır. Yani siz çok az yemek yediğinizde vücudunuz strese girip yağları bağlayacaktır ve vücudunuzda bir miktar yağlanma gözlenebilir.
Hamile birisi diyet yapabilir mi?
Biz hamilelere dördüncü aydan itibaren herhangi bir enerji kısıtlaması veya zayıflama diyeti hamilelere önermiyoruz.
Müsabakadan önce kahve içmek doping olarak kabul edilebilir mi?
Müsabakaya iki saat kala altı ila sekiz kupa kahve doping olarak kabul edilebiliyor. Kahvenin içindeki kafeinden dolayı. Ama son iki saat kala altı ve sekiz kupaya ulaşmak o kadar da kolay bir miktar olmadığı için buna ulaşmak zor.
Çok kahve tüketiyorum. Bu bende nasıl bir etki oluşturur?
Şimdi kahvenin asıl biz etken maddesi kafeinden yola çıkarız her zaman. Günlük almamız gereken maksimum kafein oranı dört yüz miligramdır. Bunu normal hayatımıza nasıl adapte ederiz dersek mesela bir fincan Türk kahvesinde altmış miligram kadar kafein vardır. Hazır kahvelerde de altmış beş ila yüz miligram kadar kafein vardır. Biz bu dozları aştığımızda mesela sinirlilik, sindirim problemleri, kalp çarpıntısı, huzursuzluk gibi sorunlar görülebiliyor.
Bir dilim ekmek derken diyetisyenlerin bahsettiği boyut nedir?
Bir avuç içiniz büyüklüğünde, bir parmağınız kalınlığında demektir.
Beyaz ekmek yerine kepekli ekmek yersem kilo verir miyim?
Kepekli ekmekte posa, vitamin, mineral içeriği çok çok daha yüksektir beyaz ekmeğe göre. Biz her zaman kepekli ekmeği öneriyoruz. Hani daha uzun süre tok tutması açısından, özellikle diyette tabii özel bir durumu yoksa, özel bir hastalık veya rahatsızlığı yoksa. Ama kepekli ekmek ve beyaz ekmek arasında hiçbir kalori farkı yoktur.
Diyette yapılan en büyük yanlışlar nelerdir?
Şimdi öncelikle kişinin tamamen kendi özel tüketimine göre diyeti planlamamız gerekiyor. Diyetimizde yapılan en büyük yanlışlardan birisi tabii ki gene altında yatan nedenleri bulmamız lazım. Mesela kilo almamızın, şişmanlığımızın altında yatan neden ne? Vitamin eksikliğimizden kaynaklı mı? Veya az uyumamız bile mesela bunda etkili olacaktır. Veya stres durumundaysak kilo vermeye direnç gösterebiliyoruz. Bel çevremizde yağlanma meydana geliyor. Bu tamamen kişiye özel bir şey aslında. Her diyet kişiye özeldir. Özellikle bu dönemde internette çok fazla diyet listesi oluştu. Çok fazla hani yaşam koçları veya çok fazla antrenörler olsun. Herkes ortalıkta diyet listeleri gezdiriyor. Standart bir diyet listesini değil de tamamen kişiye özel, uzmanından hazırlanmış bir diyet listesi olması gerekiyor. Diyette yapılan gerçekten en büyük hatalardan birisi tamamen kişiye özel olmayıp topluca mesela arkadaşına da veriyor diyet listesini. O da aynı diyet listesini uyguluyor ama onun vücudunun ihtiyaçlarıyla diğerinin vücudunun ihtiyaçları bambaşka. O konuda büyük yanlışlıklar yapılıyor diyebilirim.
Peki herkes omega üç takviyesi kullanmalı mı?
Haftada iki kez muhakkak balık yememiz gerekiyor. Ama bunu hepimiz sağlayamadığımız için, hepimiz balık yiyemediğimiz için haftada iki kez omega üç takviyesini aslında öneriyorum. Ama omega üç takviyesi derken hangi omega üç takviyesi? Tabii ki bunlarda markalar vesaire çok önemli. Bir omega üç takviyesi alırken birçok takviye balık karaciğeri yağından meydana geliyor. Özellikle bunu eczacınıza sorarak o şekilde almanızı tavsiye ederim. Normal balık yağı, balık karaciğeri yağı değil şeklinde.
Gerçekten kahvaltı bahsedildiği kadar önemli mi? Kahvaltı yapmazsak ne olur?
Şimdi kahvaltı, mesela İngilizce'de kahvaltı ne demek? Breakfast. Artık orucu bırakmak anlamına geliyor. Bütün gece yorgun düşmüş olan hücrelerimize, hani şöyle düşünün, bir cihaz düşünün, devamlı çalışmış çalışmış ve onun hani bakımını yapmamışsınız, ona uygun besinler verilmemiş veya ona uygun maddeler verilmemiş. Sabah aslında vücudumuz büyük bir yorgunluktan çıkıyor ve ona uygun yakıtını vermemiz gerekiyor. Mesela şöyle bir yapılmış çalışma var. Okul çağı çocuklarında kahvaltı yapanlarla kahvaltı yapmayanları karşılaştırmışlar. Kahvaltı yapanların okul başarısının çok daha iyi olduğu gözlemlenmiş. Kahvaltı bizim için en önemli öğünlerden birisi diyebilirim. Kesinlikle atlamamamız gerekiyor.
İrem Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.